Давай.
Savaşa girdin kalbim, bin yara aldı beni. Ne denli acı varsa aradı buldu beni. Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste, bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni. Kurmak bize düştü bu kalbi sökülmüş çağı, buyruk en ağır yükün altına saldı beni. Atıldık kurşun gibi kentin alanlarına, birkaç put ve taş gördü, birden irkildi beni. Parça parça bir yürek, delik deşik bir bağır, bir beş değil sevgili, bin kurşun deldi beni. Bir de bakışlarındır kurşun, gözlerin senin, kılı kıpırdamadı, el gördü, geldi beni. Yine seni özlemek birikti bir dağ gibi ve yürüdü üstüme, altına aldı beni. Bir katılık döşenmiş upuzun bulvarlara, adım atar atmaz bir donma aldı beni. Böyle çıktım alana ve yürüdüm, yürüdüm. Ne görebildi kimse, ne anlayabildi beni. Ve put alanlarından geçtim İbrahim gibi. Bir savaş bildi beni, bir eylem bildi beni.